Merhaba değerli kardeşlerim. Sizlere bugün muhabbet işlemini anlatacağım. Muhabbet işlemi arkadaşınız, eşiniz, sevgiliniz aranızdaki muhabbeti oluşturan bir işlemdir. Bu işlemi isteyen kardeşlerimiz bu hazırladığımız kağıda isim, doğum tarihi, anne ismi ve diğer bilgileri yazıp ekran görüntüsü alıp evin bilgisayardan çıktısını alıp evin etrafında bir yere toprağa gömüyor ve yirmi yirmi beş gün içinde tamamen her şey düzelip yoluna giriyor. İsim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram üzerinden ulaşırlarsa ana sayfada butonumuz var. Instagram üzerinden ulaşan tüm kardeşlerimize de ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımı yaptırmak istiyorsanız bizi takip etmeniz şartıyla herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü bozmayı öğreteceğim. Sabun büyüsü hayatımızı mahveden ve ölüme kadar götüren bir büyüdür. Bu büyünün bozulması için öncelikle bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş gün içinde sonuç alacaksınızdır. Aynı zamanda bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese Instagram'da Ercüment Hocam kanalında bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz.